Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi bir tayfa L G S kampımıza devam ediyoruz. Startfen'le devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ikinci ünitemize geçmiş olduk. Birinci Dünya Savaşı diye geçiyor. Bugün yanımızda bize yardımcı olacak hocamız kimdir? Mert hocamdır. Mert hocam merhabalar.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Sizlerle birlikte ders işlemeyi, öğrencilerimize ders anlatmayı özlemiş durumdayız.
Hocam ben de çok özledim.
Teşekkürler hocam. Şimdi bugünkü konumuz neydi? Birinci Dünya Savaşı. Bu ikinci ünitemiz. Birinci ünitemiz neydi? Mustafa Kemal'in hayatı, bir kahraman doğuyor. Orada kahraman doğuyordan kasıt kimdi? Atatürk'tü. İkinci ünitemiz Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört yılında başlar Mert Hocam. bin dokuz yüz on sekiz yılında sona erer. Yani,
Hocam hatta bu tutmayacak, sonra bir tane daha yapacaklar değil mi?
evet. Yani İkinci Dünya Savaşı diye bir çekimi daha olacak diyorsun.
Hı hı.
Doğrudur ama tabii ki İkinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti yok. Türkiye Cumhuriyeti olmuş olacaktır. Birinci Dünya Savaşı yirminci yüzyılın başlarında başlamıştır. Şimdi tabii ki savaşın grupları olacak, sebepleri olmuş olacak ve daha sonrasında Osmanlı açısından. Mert Hocam niye Osmanlı diyoruz?
Hocam o zaman daha Türkiye kurulmamıştı.
Çünkü o sıradaki bizim devletimiz Osmanlı Devleti'dir.
Osmanlı Devleti'ydi. Evet.
Ama tabii ki arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı Osmanlı'nın bu dünyadan ayrılışıdır. Yani bizim için bir veda törenidir diyebilirsiniz. Şimdi şunu kenara koyalım. Arkadaşlar burada bir harita görüyorsunuz. Mert Hocam haritaya bakıyor musun?
Bakıyorum hocam.
Yani haritada hangi ülkeleri görüyorsun? Renklere göre söyler misin?
Hocam Alman İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu var bir orada.
Dur. Şimdi Mert Hocam gitme. Alman İmparatorluğu ile şurada Avusturya Macaristan İmparatorluğu aynı renk değil mi?
Aynı renk.
O zaman burada bak İttifak Devletleri diye bir tik atalım.
Hmm.
Sonra sarı renktekileri söyleyebilir misin?
Hocam Rusya var. Fransa var.
Rusya var, Fransa var, İngiltere var.
Fran İngiltere var.
Şimdi bu üç tanesi de İtilaf Devletleri. Şimdi bak burada ne demişiz? İtilaf Devletleri, onlar sarı renkte olanlar diyelim biz, sarı.
İtilaf Devletleri.
Sarı renk İtilaf Devletleri. Sonra hocam hangisi geçiyor?
İttifak Devletleri.
İttifak Devletleri. Onlar da nedir? Kırmızı renk diyelim. Tam kırmızı olmasa bile kırmızı renk içerisinde olanlar da İttifak Devletleridir. Şimdi bazı devletlerin üzerinde ise değişik renkler görüyorsun Mert Hocam. Mesela İtalya üzerinde iki üç tane renk gördün. Bunun bir anlamı var demek ki.
Hocam İtalya biraz gezinmiş gibi duruyor.
Bak şurada. Evet. Sonradan itilafa geçti. Yer değiştirdi. Şöyle diyelim mi? Yer değiştirdi.
O zaman başta İttifak Devletleri'ndeydi.
Evet. Savaş başladığı sırada değil ama daha önce İtilaf İttifak Devletleri grubu varken İttifak grubundaydı İtalya. Yer değiştiren devlet. Hocam burada Osmanlı'yı da farklı bir renkte görüyorsun.
Evet.
Niye? Çünkü Osmanlı ilk başta tarafsızdı. Daha sonra ne oldu?
İttifak devletlerinin dahil oldu.
İttifak devletleri. Bulgaristan Osmanlı'ya yakın bir renk. O da aynı durumda. O da ittifak devletlerine girmiş olacaktır. Şimdi bu haritaya arkadaşlar bir daha bakmış olalım. İngiltere, Fransa, Rusya. Bunlar neydiler? Sarı renkte olanlar Rusya, Fransa, İngiltere. İtilaf devletleri.
Evet.
İttifak, Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu. Bunlar bu şekilde savaşa başlayacak ama İtalya bu gruptayken diğer gruba geçti. Yer değiştiren devlet olmuş oldu. Osmanlı, Bulgaristan. Onlar ise nedir? Daha sonra ittifak grubuna katılmış olacaklar. Şimdi bunu harita üzerinden gösterdik ki savaşın hangi ülkeler arasında olmuş olduğunu biraz daha fazla görmüş olalım. Yani Karadeniz, Akdeniz, işte Afrika'nın bir kısmı ki burada Afrika'nın kuzey kısımları görülüyor. Savaşın geçmiş olduğu yerler arasında vardır. Ki Afrika kıtasında pek olan yok da Avrupa ve Asya kıtasında olaylardır. Amerika Birleşik Devletleri ise şu taraftan gelecek, o daha sonra katılmış olacaktır. Bizim onun üzerine ayrı bir konumuz da olacak.
Hmm. Amerika'nın dahil olmasına dair mi?
A B D'nin savaşa girmesi diyerekten. Şimdi grupları biz bir de şöyle gösterelim. Hocam görüyorsun herhalde İtilaf Devletleri. İtilaf Devletleri'nin başında İngiltere var.
İngiltere.
İngiltere neydi? Sanayi inkılabını başlatan devlet değil miydi?
Evet hocam.
Sömürgeciliği yaygınlaştıran, üzerine güneş batmayan imparatorluk. Kankası kim?
Fransa.
Fransa. Sonra diğer ortağı kim? Rusya. Bunlar üçünü birleştiren nedir? Tabii ki menfaattir.
Çıkarları peşinde.
Çıkarlardır. Bu üçü o sırada güçlü devletlerdir. Almanya siyasi birliğini geç kurmuştur.
Aynen.
Geç kurduğu için de sömürgecilik yarışında geç kalan devlettir.
Hocam siyasi birliğini geç kurmuştu derken.
Mert Hocam çok güzel bir soru sordun ya. Hemen şöyle düşünelim. Almanya bin sekiz yüz yetmiş yetmiş bir yıllarına kadar parça parça küçük prensliklerden oluşuyordu.
Hmm.
Sonra bunlar birleşti. Bir başbakanları vardı Bismarck diye.
Bismarck.
Onun döneminde ki imparator değil. Sonra Alman birliğini kurdular.
Hmm.
İşte siyasi birliğini kurmak demiş olduğumuz olay budur. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile ortak. Çünkü aynı zamanda akraba millet bunlar. İtalya, İtalya'da Almanya gibi siyasi birliğini geç kurmuştur. Onlar birlik kurunca sömürgeler zaten paylaşılmıştı. Bu üçü bir arada, bu üçü bir arada. Sonra ne olmuş oldu? Savaş başlarken İtalya'yı buraya transfer ediyoruz. Yer değiştirdi.
Vicdansız.
Artık vicdan var mı yok mu? Yani ikili mi oynuyor? Yani bilmiyoruz işte nedir? Arkadaşın iyisi yolda belli olur. Seni yolda bırakandır.
Evet. Evet.
Ki İtalya bu arkadaşlığı çok iyi göstermiştir. A B D Savaşı bitiren diye görebilirsiniz. Bitirdi. Neyi bitirdi? Savaşı bitirdi. Çünkü savaşa girişi bin dokuz yüz on yedi.
Çok geç girmiş.
Yani dakika seksen oyuncu değişikliği ne olmuş oldu? Rusya çıktı. Bu çıktı erken bin dokuz yüz on yedide Bolşevik ihtilali sonucunda yerine A B D girdi.
Evet.
Japonya da bu gruba katılmıştır. Ki bu grup Mert Hocam şöyle çoğalacak.
Artacak.
Ama bütün hepsi aktif savaşçı değil. Tedarikçi de diyebilirsin. Yani İngiltere, Fransa, Rusya İtilaf devletlerinin başı bunlar. Sonra İtalya burada yandan onlara katılmış. A B D nedir? Savaş bitmeden girmiş. Japonya da girmiştir. Bunlar çoğalmışlar. E yan taraf ne oldu hocam? İttifak devletleri demiş olduğumuz şu grup ne oldu?
Aynı kaldı mı?
Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya'yı yana gönderdik.
Hı hı.
İkisi kaldı. Osmanlı Devleti yani biz. Osmanlı Devleti aslında her ne kadar burada görsek de ilk başta buraya girmek istedi.
İtilaf devletlerine mi?
Evet, bizim Maliye Nazırımız İttihat Terakki Partisi'nin ve Osmanlı Devleti'nin Cavit Bey Paris'e iki defa gitti.
Hı hı.
Fakat İtilaf Devletleri bizi almadılar. Çünkü Rusya'nın hedefine sıcak denizlere inmek.
Bizim üzerimizden. Evet.
Evet, bir de bir politikası vardı, neydi? Pan-Slavizm, Slav Birliği, sıcak denizler.
Panslavizm aynen.
E bunun için bizim ortaklığa ihtiyacı yok. Onun için Osmanlı'yı almadılar. Osmanlı bunun üzerine ne yaptı? Siyasi yalnızlık diyebilirsin. İşte değişik sebepleri var. Sonra söyleyeceğiz. Onun için bu tarafa geçti. Bulgaristan, biz Çanakkale Savaşı'nı kazandık.
Hı hı.
Bulgaristan'da bir anda dedi ki ya bu grup kazanır ama Altılı Ganyan'da yanlış at oynuyor. Haberi yok.
Bulgaristan ne zaman dahil oldu hocam?
Bulgaristan biz Çanakkale'yi kazanınca hocam.
Hı, bin dokuz yüz on beşten sonra.
Biz Çanakkale Savaşı'nı kazandık. Bulgaristan dedi ki bu grup kazanır. Halbuki Bulgaristan bir iki yıl önce Balkan Savaşı'nda bizim rakibimizdi. Demek ki menfaatler değişebiliyor. Hocam buraya kadar anlaştık herhalde.
Anlaştık hocam.
İtilaf devletleri, ittifak devletleri.
Evet.
Savaşın içindeki gruplarımız bunlardır. Osmanlı hangi grupta? İttifak grubunda.
İttifak devleti.
Hocam ittifak için şöyle bir şifre de yazabilirsin aslında. Obama, eski Amerikan başkanı. Hocam o nedir diyeceksin. Hemen şöyle maviyle belirtelim.
Osmanlı.
Osmanlı, Bulgaristan, değiştirelim kalemimizi. Ondan sonra kim var? Avusturya. Avusturya bir devlet tek başına değildi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Almanya. Böyle bir şifre de verelim.
Hocam.
Bu da bir, kesinlikle çok diye oturdu.
Cuk diye oturmuş.
Bu da bizim hediyemiz olsun.
Aynen. Evet.
Obama eski Amerikan başkanı diyelim. Bunlar yalnız burada sıralama falan yok. Burada bir mantık arama. Bu sadece akılda kalma yöntemini kolaylaştıran bir şifremizdir. İttifak devletlerimiz neymiş? Obama'ymış.
Obama'ymış.
Tamam. Biz bunu geçiyoruz. Şimdi tarihte sebep sonuç vardır Mert Hocam. Ya tarih anlatıyorsanız yer, zaman, sebep, sonuç olacak. Birinci Dünya Savaşı'nın da sebepleri nelerdir? İki gruba ayırmışım. Genel sebepler, özel sebepler, yetmemiş, savaşı başlatan olay diye başka bir şey daha eklemişim.
Yani şöyle düşünebilir misin Mert Hocam? Bardağı taşıran son damla.
Evet.
Yani bardak bunlarla doldu, son bir damla geldi.
Bir şey olması gerekiyordu. O anda oldu.
Evet, o olacak şimdi. Genel sebepler sömürgecilik yarışı. Mert Hocam, sömürgecilik yarışı ne başlatmıştı?
Hocam İngiltere başlatmıştı.
İşte hangi inkılaptı?
Sanayi İnkılabı'ndan sonra
Evet. Asıl aslında savaşın sebebi bu.
daha fazla pazar arayışı.
Ham madde ve pazar arayışı.
Ham madde ve pazar arayışı.
Milliyetçilik akımı, o, evet, azınlıkları harekete geçirin.
Fransız ihtilalinden sonra dünya bir dönüşüme girmişti.
Bloklaşma, yani biz buna ne diyebiliriz? Gruplaşma diyebiliriz. Şimdi ittifak devletleri bir grup kurduysa karşısına da bir grup olacak.
Karşısına da bir grup gelecek.
Yani etkiye tepki kuralı diyebilirsin.
Hı.
Siz birilerine karşı bir harekete geçerseniz o da kendini koruma politikasına geçecektir. İşte gruplaşma da düşmanlığı artan. Silahlanma yarışı. Su tabancası değil bunlar. Top tüfek. Yeni yeni artık tanktır. Daha değişik teknolojik silahlara da gidiyor. Şimdi komşunuz silahlanıyorsa siz kendinizi korumak için ne yapacaksınız?
Silahlanmak zorundayız.
İşte bunlar genel sebepler. Bu sebepler bir kenarda dursunlar. Özel sebeplerimiz ne? Almanya-İngiltere rekabeti. Şimdi İngiltere güneş batmayan imparatorluk değil miydi?
Evet.
Karşısına Almanya çıktı.
Bir anda.
Almanya, Germenler. E bunlar da şimdi otomatikman bir rekabet. Rusya'nın Panslavizm, Panslavizm neydi? Slav Birliği politikası. Balkanlardaki Slavları karıştırıyor. Tabii Avusturya Macaristan bu işten memnun değil. Onun için bak Avusturya Macaristan Almanya'nın yanında. Bir de Alsas-Lorraine. Alsas-Lorraine hangi iki ülke arasında? Almanya, Fransa.
Fransa mıydı hocam?
Doğru bildiniz hocam. Bu Alsas-Lorraine'de ne var?
Hocam bir kaynak vardı çok fazla.
Ne kaynağı? Kömür.
Kömür.
Buhar gücünün kullanılması için kömür var. Almanya bunu Fransa'dan almış. Fransa da bu kuyruk acısını unutmaz.
Hı.
İşte bu da sebeplerden bir tanesi. Burada yedi tane sebep gördüm bak. Bu sebepler birikti, birikti. Bardak şimdi doldu. Taşırmamız lazım.
Bir şey olacak.
İşte veliahtın öldürülmesi diyor. Avusturya Macaristan veliahtının. Veliaht ne demek?
Hocam işte imparator öldükten sonra yerine geçecek kişi.
Yani kralın yerine, imparatorun yerine geçecek kişi. Avusturya Macaristan veliahtı Franz Ferdinand, karısı Joseph.
Hı hı.
Nereye gitmişler? Bosna Hersek. Orada Saraybosna şehrinde gezerken bir Sırplı tarafından, hocam karikatüre bakıyor musun? Bak burada vuruyor.
Bakıyorum.
Ne demişim? İki kurşun, milyonlarca kayıp.
Milyonlara.
Burada iki kurşun çıktı ya. İşte Ferdinand ve karısı öldü. Sonuç ne oldu bakıyorsun? Sonuç on milyon ölü. Savaşın sonucu bu olmuş olacak. dört yıl sürdü. Yani normalde burada bir Sırplı'nın Avusturya Macaristan veliahtını öldürmesi gerçek sebep değildir. O savaşı başlatan bir kıvılcımdır.
Hı hı.
Bardağı taşıran son bir damladır. Bir daha bakarsak Alsas-Lorraine özel bir sorun. Kömür. Panslavizm, rekabet özel bir sorun. Başlatan olay ne? Veliahtın öldürülmesi. Avusturya Macaristan veliahtının bir Sırplı tarafından öldürülmesidir. Şimdi savaş başladı.
Osmanlı Devleti nerede? Sonuçta biz Osmanlı olarak bu işi görüyoruz. Evet, dünya tarihini görüyoruz ama bize gerekli olan Osmanlı kısmı. Osmanlı Devleti ilk başta tarafsız gibi göründü. Her ne kadar itilaf grubuna girmek istese de almadılar. Sonra ittifak grubuna katıldık. Neden? Bir, kapitülasyonlardan kurtulmak. Kapitülasyon hangi ayrıcalık?
Hocam ayrıcalık. Ekonomik anlamda, ticari, ekonomik anlamda.
Ticari ayrıcalık. Bu durumdan kurtulmak istiyoruz. Neden? Çünkü yabancı devletler bizim ülkemize kapitülasyondan dolayı vergi vermeden, gümrük vergisi vermeden giriyorlar. Bu da nedir? Büyük problem. Biz bunu eskiden kazançlı olarak kullanıyorduk ama şu anda zarardayız. Bunlardan kurtulmak istiyoruz. Kaybettiği toprakları geri almak. Hangi savaşları kaybetti?
Osmanlı son yıl Balkan Savaşları'nı kaybetti.
Trablusgarp Savaşı'nı, müthiş toprak kayıpları var.
Trablusgarp.
Alman hayranlığı, Almanya'nın savaşı kazanacağı düşüncesi var. Yalnız bu körü körüne bir hayranlık olarak da çok görmemek lazım. Çünkü diğer grup bizi almayınca otomatikman bu grup ön plana çıktı. Siyasi yalnızlık. Osmanlı son dönemde girdiği tüm olaylarda siyasi olarak yalnız bir devlettir.
Kimse kalmamıştı etrafında.
Bunun için nedir? Ben bir grubun içinde olayım diyor sürekli. Sonra, hocam okuyabilir misin? Ne çizdim orada?
Girişine neden olan olay hocam.
Bu sebepleri biriktirdik. Yine iyi bir kıvılcım gerekiyor. İki Alman gemisi Karadeniz'de Rus limanlarını ve gemilerini bombaladılar. Bu Alman gemileri aslında İngilizlerden Akdeniz'de kaçıyorlardı. Bu Alman gemileri ne yapmış oldular? Geldiler Çanakkale'ye ve Çanakkale'den Osmanlı'ya sığındılar. O gemilerin isimleri ne?
Hocam Goben,
Diğer adı Yavuz, Breslau, Midilli.
Breslau.
Osmanlı tarafsız olduğu için bu gemileri almaması gerekiyor. Fakat nedir? Osmanlı dedi ki ben bu gemileri satın aldım. Bunların yöneteni hala Alman bir amiral, Soço diye birisi. Fakat askerlere fes giydirdik. Osmanlı gibi gösterdik. Karadeniz'e gidip bombaladılar Rus limanlarını, gemilerini. Hayırlı olsun, bir çocuğunuz oldu. Adı da Savaş. Bu çocuk nedir?
Sonra bize
Sizin yıkılışınıza neden olacaktır. Yani Osmanlı'nın girme hikayesi iki tane gemi. Tabii ki bu görüntüdeki sebep. Savaşı başlatan gerçek görüntüdeki sebep neydi? Veliaht'ın öldürülmesi.
Veliaht öldü.
Yani genel savaşın başlatma kıvılcımı Veliaht, bizim için ise iki tane gemidir.
Yavuz ve Midilli.
Yavuz ve Midilli. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Bir dahaki dersimizde Osmanlı'nın savaştığı cephelerden devam etmiş olacağız.
Tamam.
Evet, Start Fen Tayfa, görüşmek üzere. İyi günler.
Tayfa görüşmek üzere.